Arkadaşlar bugün Schoolboy'a devam ediyoruz. Bugün serimizde amacımız oyundaki hard moddan kaçmaya çalışacağız.
Ах, лишь погнали!
İnşallah hard modda kaçabileceğiz. Hard mod biraz zor gibi görünüyor. Geçelim. Her sefer şöyle bir reklam mı görmek zorundayım? İstemiyoruz. Yükledik zaten.
Нужно найти способ, чтобы незаметно свалить из дома.
Hı, evet. Şimdi hard modda oynamamız için hard modda oynamamız Ay söyleyemedim. Oynadığımız için C almamız gerekiyor. Önceki oyunda easy modlar ama boşver geçeriz hemen di diyorum. Şimdi ciddiye modu. Ay söyleyemiyorum ki. Neyse. Bu oyunu ciddiye almam gerekiyor.
Да бей ты уже!
Andrev iki bin iki. Evet, her zamandaki, her zamandaki gibi, gibi sahte meşat atıyoruz. Sahte.
Пойду гляну, кто там мне пишет.
Her zamandaki gibi oturma odasına inceliyorum. Hoş ara. Şu an bunları fark edemez. Baktım. Yok. Tamam, burada bir şey çıkmadı. Tamam, oturma odasında hiçbir şey çıkmadı. Şimdi şu bilgisayarı kapatalım. Şimdi yatak odasına gidelim.
Уже! Ну, ну!
Bu da salak olduğu için dolapları açıyoruz, fark etmiyor. Allah. İyi ki fark etmiyor ki. Fark ederse sıkıntı yaşardık. Yine şurayı bir araştıralım. Çekiç. Çatıdan kaçabiliriz. Mantıklı. Burada bir şey çıktı mı? Burada nadiren bir şey çıkıyor.
Ну куда? Пас давай!
Çıkmadı. Şimdi şu olayı yapacağım. Çiçek de fark etmiyor.
Блин,
Это шум из спальни? Надо проверить.
нужно срочно вернуться в комнату.
Ya çıkmayacağız ki. Kanıtı yok ettik.
Постой-ка.
Hiçbir şey görmez ki.
Что-то здесь не так.
Önceki videoda yavaş gelmişti. Şimdi hemen de geldi.
Ну, вроде все в порядке.
Ох, я уж думал, мне крышка.
C fark etmedi. Hadi lütfen şu anahtarı ver. Her zamandaki şu anahtarı ver. Dur şuraya bir bakayım bari. Bir şey çıkmıyor. Bazen bir şey çıkıyor, bazen bir şey çıkmıyor. Neden?
Şimdi ampul versin, ampul. Araba anahtarı. Şimdi araba anahtarı
Вот я бы показал, как надо.
olay yapar. Bunun için planım var. He, şuralara bakalım. Burada hiçbir şey çıkmıyor. Burada aa, ampulümüzü buraya esir almışlar. Iy, bu tuvalet pisliğine bak. Zaten bir bölümde burayı temizleten temizlemişlerdi ya da te öyle mi olmuştu? Evet. Diğer bölüm, diğer videolarda burayı temizlediğim olmuştu.
А я говорил.
Hı. Alalım şunu. Papas yok. Ayak sesi yok. Akmin dudu. Şimdi zile basacağız.
Так, пойду. Одну минуту!
Akmin'in dudu. Allah Allah. Sulamaya gidecekti o zaten. Hemen.
Нужно устроить дымовую завесу.
Ну вот можете же всегда, что так не играете, а?
Komik ol. Komik olan şey ne var? Annem sulamaya gidecekti büyük ihtimalle. Neyse şuralara karıştırayım. E e e. Ha tamam, yeterince duman oldu. Gebermeyek dumandan ikisiyle. Yok.
Что-то придавило. Пойду схожу в туалет.
Babamız tuvalete gidiyor. Oh, tam zamanında kapattım. Annemiz suluyor. Oh, mis gibi sula sula sula.
Пойду проверю, что на руке.
Aha, şeyi fark edelim. Aman boş ver, biz kitap okuyoruz. Adam kapıyı açık unutuyor genellikle. Neden olduğunu ben de bilmiyorum.
Давай не отвлекайся.
Akıyorum, akıyorum. Oh, inandı salak.
Ой, блин, сколько дыма!
Okumuş gibi yapayım. Bizi kontrol etmeye gelecekler mi? Bazen bizi kontrol etmeye geliyorlar. Kolay modda pek rastlamadım ki bu olayı. He. Sessizlik kesildi. Hemen babamıza sahte mesaj atıyorum. Hemen.
Сколько можно?
Evet. Planımıza tıkır tıkır işleyebiliriz.
Okuyor. Yazıyor. Hemen. Aç şunu. Al şu tahtayı. Arabanın önüne geç. İnşallah fark etmezsin.
Нужно срочно вернуться в комнату.
Sus.
Надеюсь, я ничего не забыл.
Здесь кто-то был?
Yok bir şey.
Наверное, почти.
Oh. Ucuz atlattık. Az daha babamız ağzımıza ediyordu. Yanlarda fark eder mi? Fark etmez.
Пойду гляну, кто там мне пишет.
Telefona bakıyor. Bizi kontrol etmeye gelebilirler. Hemen işimi çabuk halledebilirim. Ve şu sulama işi var ya, bu sıkıntılı. Annemiz istediği zaman sulamaya gidebilir. Hı.
Так. Надо бы проверить, учит ли этот бал.
Bizi kontrol etmeye gelecek. Bu lafı hiç görmedim. Acaba bizi kontrol mü edecek? Bu yüzden öyle mi söylüyor? Okuyorum baba, okuyorum.
Учишься? Ну ладно.
Hayda, bizi kontrol etmeye geliyorlar, bu sıkıntı. Hard modda, Easy modda hiç böyle bir durumla karşılaşmadım. Cidden. Buraya fark etmezler. Ya fark eder. He. Her zorluk yapay zekaya yapay zeka bir şey oluyor.
Ужас!
Easy moddan yapay zekalar buraya şey. Easy kolay moddan odamızı kontrol etmeye gelmiyorlardı. Şimdi hard modu açtık, odamızı kontrol ediyorlar. Ama nasılsa bilemiyorum, bilgisayarı görmüyorlar.
Понаберут же по объявлению.
Lan açtım yanlışlıkla. Kapat lan, kapat. Oyun oynamak istemiyorum. Şimdi gelelim.
Так, надо пойти полить цветы.
Да куда ж ты?
Kontrol etmeye mi geliyor yoksa sulamaya mı? Kontrol etse ne olur ki? Göremez ki. Biz kitap okuyoruz. Matematik işliyoruz. Hmm. Kız kardeşim odama girdi. Yanlışlıkla. Abime sordu. Acaba sulamaya mı gitti bu kadın?
Да бей ты уже!
Evet, sulamaya gitti. Fırsattı fırsat. <laughs> Dolap. Uyku ilacı yok. Bazen dolapta uyku ilacı çıkıyor. Ee, Dur. Dolaba baktım, uyku ilacı var mı? Ve annemiz bizi kontrol etmeye geldiği anda korktuğumdan hemen kitabı açtım, matematik işliyorum. Maç kaç? bir sıfır mı? Bizi kontrol etmeye mi gelecekler? Hmm. Yazıları göremiyorum ki nasıl okuyacağım. Okuyamıyorum ki, İngilizce bunlar.
Ну, пас, пас, давай, давай! А, а, а.
Pas. Ya pas atmaya çalışıyorum. Al. Ha. Ha. Düşüneyim. Düşüneyim. Bu yapay zekalar. Bu hard moddan nasıl kaçacağım? Hard mod sıkıntılı. Ve odalarımızı kontrol ediyorlar. Bu çok sıkıntı. Onun için zor olacak. Zor zor zor. <coughs>
Надо пойти отлить.
Yoksa bizi kontrol etmeye mi geliyor? Okuyorum. Bak bundan korkuyorum. Bize mi gelecek? Hmm, şunu inceleyeyim. Nereye gitti?
О, да.
Tuvalete gitmiş. Ben de kontrol edeceğini sandım. Hmm, düşünmem lazım. Tahtayı koyduk. Sprey sıktık. Ç, ampul şeyde, tuvalette. Hmm. Tornavidayı nerede bulacağız? Tornavida köpekte olabilir.
Надо бы проверить.
Eyvah, bizi kontrol etmeye gelecek.
Балбес убогий.
Evet, ben bunu biliyorum. Easy modda hiç görmemiştim. Artık görüyorum. Bizi kontrol ediyorlar. Hmm. Vay canına. Ben bunu hiç görmedim. Ne yap?
Учишься?
Ne haber baba, bak ders çalışıyorum.
Ну ладно.
Senin gibi adam olacağım. Olmayacağım. İyi. Oh. Yine bas.
Сколько можно?
Кому я там нужен?
Çabuk çabuk.
А?
Kaç. Yakalandık. Hangi ara yakaladın?
Сколько можно повторять?
Oha. Ceza almadık. Lan. Hatta ceza yok mu lan? Ben ceza sanıyordum. Evet. Gördüğünüz üzere hard moddan kaçamadık ve on iki dakikalık dayanmışız. Bak fark etti. Hı dedi. Kesin ben camdan hızlıca kaçacaktım. Hı dediyse başka yere saklanacaktım. Ya direkt odama gidecektim. Hemen de fark etti. Bak camdan daha yeni çıktım. Tam şu bahçeye gidiyorum. Anam bir şamarı koydu. Sonra babamız bizi yakaladı. Babamız da götürdü. Ve kemerle bizi dövdü. Hard mod da cidden zormuş. Evet. Bir videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Aşağıda video aşağıda abo, aşağıda video beğenip abone olursanız sevinirim. Bugün de çenem yoruldu galiba. Yok ya, çenem yorulmamıştır. Ama bugün çok konuştuğum için mi bazen ağzım ağız ay, neyse. Ağız kaşı. Neyse. Ağzım karıştı. Hepinize bir sonraki videoda görüşmek üzere. Boom.